Son kalan çekirdek çuvalını da arabaya atın.
Abim geldi domatesler.
Kaç kilo var orada?
Vallahi her gün kahvaltı için bir kilo diye sipariş verir sizinkiler. Ben de bir kilo getirdim.
Tamam, bırakıver masaya. Sonra hesaplaşırız.
Hadi selametle.
Lan bu adam kaç aydır bize her sabah domates getiriyor da biz bunu hiç tartmıyoruz. Ya hile yapıyorsa? Bir kilo olup olmadığını nereden bileceğiz?
Çok doğru söylüyorsun abi.
Al şunu tarttır bakalım kaç kilo var burada?
Hemen abi. Abi tam üç kere tarttım. Her seferinde sekiz yüz gram çıktı. Yani bir kilo değil.
Ay uyanık vay. Ulan bu adam aylardır bir kilo diyor sekiz yüz gramla bizi dolandırıyormuş he. Ulan ben bundan şimdi salça yapmaz mıyım?
Abi siz bugün menemene abanmışsınız herhalde. İki keredir domates siparişi veriyorsunuz.
Ulan sen ne utanmaz adamsın be.
Ne oldu ki abi?
Bir de ne oldu diye soruyor. Ulan her seferinde bir kilo diye sekiz yüz gram domates veriyormuşsun. Çocuk bugün üç kere tarttı.
Ha, sekiz yüz gram çıktı.
Utanmıyor musun hak yemeye?
Efendim bir yanlışınız var. Çünkü ben her seferinde bir kilo olarak getiriyorum.
Ulan bizim tartımız yalan mı söylüyor?
Hayır efendim, öyle demek istemedim, yanlış anladınız. Benim bir ay önce teraziye koyduğum bir kiloluk ağırlığım kayboldu. Ben de sizden aldığım bir kiloluk çekirdekle tartıyorum bunları. Yani yanlış çıkması imkansız.
Heh, tamı tamına bir kilo abi. Oğlum sen manyak mısın ya? Herkese bir kilo verirsek biz ne kazanacağız? Çekil şuradan. Evet.
Ama yine de özür dilerim efendim. Ben sekiz yüz gram olduğunu bilmiyordum. Hemen üstünü tamamlayıp getireyim.
E, dur kardeşim. Sen haklısın. Bozuk olan senin değil. Bizim terazi.